on birde biter. Buradan tekrar on birde biter. Tamam abi, güzel. Ne yapalım? on birde biter. Burası çalışmış. Bundan sonra iki. İki. Hop.
Ah, direkten döndü.
Bir tane çıkıyor.
Abi çok yüksek bu pota ya.
<laughs> Sıcaktan sıcaktan.
Bizim oradakiler bu kadar yüksek değil.
Sıcaktan gitti. Ha oradan at oradan ha. Tamam.
Önde çok.
Ah.
Ay ay ay.
Dört. Altı. Yedi. Sekiz.
Oho.
On iki.
Bile bile abi oynuyor he.
Oynamayacak mısın sen?
Abi siz devam.
Korktun ha?
Olabilir abi.
Come on. Oynamayacak mı?
Siz devam abi, ben iyiyim böyle.
Hoppa.
Oo.
Oynayacak mı da? Tekrar. Çabuk bitti. Bir. Çalışır. Bir. İki. Üç.
Ya.
Beş. Yedi. Hadi hadi. Evet. Hop. Bak. Hah.
Nice. Dokuz iki.
İlk sayımı attım. Şöyle söyleyeyim.
Güzel. Döndün geri. On. Son.
Son sayı.
Oynayacağım mı da? Tekrar. Nice.
Hop.
Daha.
Ya.
İki. Oo. Çok duyuyorsun. Ne güzel. İki. Bay bay.
Ya bir.
Dört. Şek. Dört. Hey. Altı.
Oho. Sürekli uzun mesafe.
Evet. Ha, acımasız ya. Ya. <laughs> Yedi. Sen de gel ya. Sen de yenil. Sen de yenil.
Ya.
Gel diyor, sen de yenilginin tadına bak.
Ya ben ne bileyim ya.
Yedi sıfır. Evet.
Come on, yirmi.
Oha ya, nereye gidiyor ya?
Sekiz.
Ya gördün mü?
Hmm. Ne yapayım, gelmiyor savunmaya. Öldü. yirmi yaşında öldü he.
yirmi yaşında yokum abi daha.
on dokuz öldü.
Yok abi. on yedide öldü.
Son.
Boy çok fark ediyor ya. Pota da uzun ya.
Son. Tabii. Boyunu alıyorlar. Yakalayamıyorsun. Come on. Oynayacak mı da?
Şu potaya sallayayım, girerse ben yendim.
Tamam.
Girmedi çok. Bir daha.
Oradan buraya. Ondan sonra dinlen.
Aa, kötü gitti. Bir tane daha atayım mı abi?
At.
Çok gitti şimdi.
Bir daha at hadi. Nice. Geliyor da az daha. Bu.
Ya yine girmedi.
Bir daha at.
Atayım.
At tabii. Top sana geliyor baksana. Arıyor seni.
Hadi ya. Elim mızrak kaçıyor ya.
Sağ olasın. Güzel.
Sen de sağ ol abi.
Oynayacak mı?
Biraz daha. Ha, sana diyor.
Öbürü.
İstiyorsan git burayı ver abi.